Merhaba değerli takipçiler. Hande Erçel'le Kerem Bursin sevgili mi değil mi? Bu konu çok konuşuluyor ama benim bu konudaki fikrim belli zaten. Ee, o konuyu biraz sonra açacağım. Aslında bu videoyu çekme sebebim e, Hande Erçel'in bir takipçisini acımasızca engellemesi. Hande Erçel e, bunu çok yapıyor. Bana da yaptı. Bana da yaptı. Bu konuda bu konuda daha ayrıntılı konuşacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, peşin peşin beğen yapın. Unutuyorsunuz sonra. E, bir de abone değilseniz abone olun. Hande Erçel'le ilgili de Kerem Bursin ve Hande Erçel'le ilgili de, yani Hanker, Hanker, Hanker'le ilgili de en ayrıntılı, en ilginç ve en can alıcı yorumlar her zaman bu kanalda, Bilal Özcan T V'de biliyorsunuz. Tuğçe Turab'ın da dün yaptığı güzel bir yorum vardı. Onu da izleyin. İzlemediyseniz yardımcım Tuğçe'nin e, Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili ve Hande Erçel Kerem Bursin ilişkisi hakkında düşüncelerini paylaştığı bir video. Bundan önceki video. E, dizi çok seyrediliyor. Evet, dizi yine çok seyredildi. sekizinci bölüm de çok seyredildi. Reytinglerde zirvede MasterChef'le e, çekişiyor. A B D MasterChef'in üstünde dizi Sen Çal Kapımı A B reyting sıralamasında. E, totalde de e, zorluyor ve, ve hem yapımcısına çok kazandırıyor, hem kanala çok para kazandırıyor, hem de oyuncular yeniden kendini buldu. Bundan önceki dizilerinde hüsrana uğramışlardı. Son dizilerinde özellikle Kerem Bursin her oynadığı dizi düşük reyting alıyordu, kaldırılıyordu biliyorsunuz. Hande Erçel'in son oynadığı dizi, T R T'de yayınlanan dizide yarım kalmıştı. Ee, ondan evvel de yine bir oynadığı dizi tutmamıştı filan. Daha çok Murat Dalkılıç'la aşkıyla gündeme geliyordu. Haberlere konu oluyordu. Ee, ve şimdi Hande Erçel de bu diziyle kendisini buldu. Oyunculuğunun, oyunculuğunun karşılığını alıyor. Oyunculuğunu gitgide daha da geliştiriyor Hande Erçel. Zaten resim olarak da son derece güzel bir kız. Son derece güzel bir yüz. Dizi, dizilerde oynamak, rol yapmak dizilerde çok da fazla zor değildir. Sinema çok zordur. En zoru tiyatrodur. Bunu kırk dört yıllık bir gazeteci olarak, kırk dört yıldır ünlüler dünyasını, sinemayı takip eden bir gazeteci olarak rahatlıkla söyleyebiliyorum. Dizi oyuncusu sen, sen, sen de değerli takipçim olabilirsin. Yeter ki E, seçimleri geç, seçmeleri geç. Tabii bunun için güzel olmak lazım, eli yüzü düzgün olmak lazım, ağzı güzel laf yapıyor olmak lazım. Başrol oyuncusu olabilmek için bazı kriterler var. Evet, dizi oyuncusu olmak çok zor değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Biraz da ezberin olacak. Tiyatro falan asla öyle değil. Sinema asla öyle değil. Peki nerede kaldık? Hande Erçel engelledi. Evet, bir bayan takipçim, benim de benim de takip edemez, sık sık Hande Erçel'le ilgili yazan, D M'den yazan bir takipçim. Çok ilgili ve çok seven bir takipçim. Bugün bir e, mesaj yolladı. Bilal abi dedi, ben ne yaptım Hande Erçel'e beni engelledi. Sadece bir çocukluk fotoğrafını paylaştım. Çocukluk fotoğrafını paylaştığım için beni engelledi. Ya olacak şey değil Bilal abi dedi. Ve kızcağız birkaç kere böyle dert yanınca da ilgimi çekti ve bu konuyu konuşmaya karar verdim. Yani bu kadar tek taraflı düşünmemeleri, düşünmemeleri gerekir ünlülerin. Bu kadar e, garip davranışlar içinde olmamaları gerekir. Yahu bir insanı engellersen anlarım. Sana küfür eder. Seni acımasızca eleştirir, yerden yere vurur, rahatsız olursun. Sana e, acımasızca ağır sözler, hakaretler söyler, yazar, rahatsız olursun, engellersin. E, ya da seninle ilgili yalan yanlış şeyler paylaşır, engellersin. Senin çocukluğunu paylaşan ve seni çok seven, seni çok seven bir takipçi, bir takipçi neden engellenir, neden üzülür, neden hayatını onun bu şekilde e, karartırsın, anlamak mümkün değil. E, bu bence büyük bir acımasızlık. Bu büyük bir acımasızlık ve bence e, hayranlar, hele ki böyle tutkulu, hele ki böyle sevgi dolu hayranlar hiçbir şekilde, hiçbir zaman bu çeşit bir muameleyi hak etmiyorlar. İnsanı çocukluk fotoğrafını engelledin diye, engel e, yayınladı diye engellemek büyük bir saçmalıktır bana göre. Ve bence takipçilerin bu davranışından dolayı Hande Erçel'i hep birlikte, hep beraber e, paylaşımlarla, yorumlarla eleştirmeleri ve kınamaları gerekir. Çünkü bugün bu kıza, yarın onlara. Bugün bu kıza yapılan, yarın kendilerine yapılır. Bu işte anladığınız, anladığınızı umuyorum. Ben çok iyi biliyorum. Hiçbir zaman vefa yoktur. Ünlülerin hayranlarına karşı hiçbir zaman vefa duygusu beslemediklerini kırk dört yıllık gazetecilik tecrübemle çok iyi biliyorum. Ee, ünlüler aşırı bencil olur. Sadece kendilerini düşünürler. Egoları yüksek olur ve Acımasızca, acımasızca gerektiği zaman e, gerçek yüzlerini ortaya koyabilirler. Hande Erçel iki bin on sekiz yılı Temmuz ayında e, yine bir paylaşımdan dolayı, bir haberimden dolayı beni engellemişti. E, bir tuvalet giyip, elbise e, giyip bir davete katılmıştı. Hatırlarsınız belki, krem rengi bir elbiseydi ve ona yakın yerlerde sürünen bir elbiseydi. Göğüs dekolteli, sırt dekolteli, ona yakışmadığı şeklinde sosyal medyada binlerce yorum vardı. O elbisenin ona yakışmadığı. E, o katıldığı davette sünnet çocuğunun e, annesi gibi gözüküyor bu elbiseyle şeklinde yorumlar vardı. O konuda ben de bir paylaşım yapmıştım, bir haber yapmıştım. Gazetecinin yaptığı haber e, tarafsızdır, durum eleştirisidir, durumu yansıtmaktır, gerçeği ortaya koymaktır. Yaptığım oydu. Ben Hande Erçel'i yerden yere vuran, ona hakaret eden falan bir haber yazmamıştım, bir paylaşım yapmamıştım. Abi baktım beni engelledi. Canı sağ olsun. Ee, ancak son derece yanlış bir davranış tabii. Olmadan olduğunu zannetmek, hiç e, gereği yokken bir gazeteciyi karşısına alması, bir gazeteciyi e, hak etmediği şekilde bir davranış içinde bulunarak e, mağdur etmesi genç bir oyuncuya yakışmayacak bir davranış. Çünkü bu yol uzun bir yol. Bu yolda yürürken daha benimle e, çok karşılaşacak. Bu merdivenleri hızlı çıkabilir ama inerken de benimle karşılaşacak ve üzdüğü o fanlarıyla, o fanıyla ve onun gibi eminim pek çok fanını engellemiştir. E, bunları da tespit edebilirim elbette. E, merdivenleri inerken çok karşılaşacak. E, umarım bundan dolayı ileride pişmanlık duymaz. Duysa da zaten e, çok da fazla üzdüğü insanları ilgilendirmez. E, HanKer var mı diye bana soruyorsunuz. Yani e, Hande Erçel ile Kerem Bursin arasında bir ilişki var mı, bir aşk var mı diye soruyorsunuz. Ben bu konudaki görüşümü, fikrimi söylemiştim, yorumda bulunmuştum. Bana göre var. Elbette var. İkisi de bağımsız insan, ikisi de kimseyle bir bağlantıları yok ve birbirlerini e, elbette beğenebilirler. Birbirlerine yakışıyorlar da zaten. Dizinin başarısı da onların birbirine yakışmasından dolayı geliyor. Bir, bir elektriklik, elektriklenme olmaması imkansız. İki genç bekar yalnız insanın gün boyu, haftanın altı günü gün boyu birlikte olup da bir elektriklenme yaşamamaları imkansız ve birbirlerine karşı boş olduklarını hiç zannetmiyorum. E, ve bu da ortaya çıkacaktır. Umarım bunu ben ortaya çıkarırım ve bu konuda da sizlerden gelen e, ihbarları, yorumları, e, duyuruları e, hepsini tek tek okuyorum. O karavan, karavan konusunda yazdığınızı da okudum. Karavandaki e, olay konusunda yazdığınızı da okudum. Ancak bunları haberleştirmek için daha erken e, ne olduğu tam ortaya çıktığı zaman ben de tabii ki haberleştireceğim. Şu anda duyumlarla duyumlarla e, yetinmek zorundayız diyorum ve Hande Erçel'le e, Kerem Bürsin'in yeni bölümü yeni bölümü için e, neler olacağını soruyorsunuz bana. E, tabii ki fragman çok ilginç. Eda bırakıp gidiyor, Eda bırakıp gidiyor ve Serkan çok üzgün. Onu e, bir çiçek bahçesinde bulduğunu görüyoruz. Neler olacağını az çok kestirebiliyorum ama isterseniz kendimizi son derece güzel akan senaryoya bırakalım ve çarşamba akşamını bekleyelim. Sevgiyle kalın, olur mu? Abone değilseniz abone olun e, ve beğen yapın lütfen. Görüşmek üzere.